Plakalarımız yok sadece. Tek kozumuz yakalanmamak.
Tek de geçer mi? Öncelikle bunu soruyorum.
Benim fikrim geçer.
Sıfır plaka çıkarttık, şöyle göstereyim.
600'de plakalar.
Araba bu. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün çekme belgeli aracı muayene istasyonuna götüreceğiz. Muayeneden geçirmeye çalışacağız. Az önce egzoz emisyoncusuna gittik. Orada hallettik egzoz işimizi. Şimdi muayene istasyonuna doğru gidiyoruz. Orada bakalım araç muayeneden geçecek mi? Aracın seceresini Engin biliyor. Yine Engin <laughs> yanımda zaten. Şimdi
Aracımız mükemmel arkadaşlar. Çekme belgeli aldık. Muayenesi yoktu. Bir haftadır yatıyordu. Her şeyini yaptırdım. Şimdi muayeneye gidiyoruz. Plakalarımız yok sadece. Tek kozumuz yakalanmamak. Bu kadar.
sakin sakin gideceğiz muayene istasyonuna.
Abi ne güzel lan.
Evet, şimdi muayene istasyonuna geldik. Aracı verdik. Muayeneden geçirmeye koyduk işte. Şimdi sana şunu soracağım Engin'ciğim. Arabadan da ne çıkacak abi? Geçecek mi? Tek de geçer mi? Öncelikle bunu soruyorum.
Benim fikrim geçer. Her şeyini yaptırdım. 10.000 lira param gitti. Geçer diye düşünüyorum. Ama çok şey yazacaklar. Çok.
Ne yazacaklar, sen onu tahmin edebilir misin?
Motor yağ kaçakları, şanzıman yağ kaçakları, far ayarları hatalı, camlar sonradan film yapılmış. Başka ne yazarlar? Belki sinyal lambalarına soluk yazarlar, soluk renkli.
İstop etme problemi var mı Engin?
Var. Şu an arabanın normalde mazotunda sıkıntı var. Araba tekliyor, istop ediyor bazen. Ama inşallah orada etmez.
<laughs>
Nasip de varsa
Başka da bir şey yok diyorsun.
başka bir şey çıkmaz.
Başka bir şey yok. Şimdi sen bize şunu anlat. Muayeneye nasıl gidiyoruz abi? Şimdi sen buraya elini kolunu sallayarak gelmedin.
Evet. İlk önce ruhsatındaki seri numaranla birlikte internetten randevu alıyorsun.
Sen ne yaptın? Randevunu aldın.
Genelde de 10 gün bir hafta sonrasına veriyor.
Nerede? E-Devlet'ten mi alıyorsun?
O direkt internette TÜVTÜRK'ün sayfasından
Yoksa şeyden, TÜVTÜRK'ün sayfasından randevuyu alıyorsun.
alıyorsun randevunu.
Hı hı.
Nereye istiyorsan zaten oradan alıyorsun. O günkü saatten, verdikleri saatten bir yarım saat önce burada olun arkadaşlar. Gidin kağıtları alın. Paranızı ödeyin. Para nakit gelin. Kartla gelmeyin. Kartla fark alıyorlar.
Ha, bu da önemli. Karta fark alıyorlar.
200-300 lira fark alıyorlar arkadaşlar. Ondan nakit gelin. 2000 lira. İyi para. Şimdi sene başında zam gelir ona.
O da var.
Egzoz gazı da 250 lira falan. Onu da unutmayın arkadaşlar.
2,5, 2.250, 2.300'e patlıyor.
Yani total 2.250 diyelim mi?
Evet. Ortalama öyle.
2.250.
Ama arkadaşlar şeyleri kontrol etmeden gelmeyin. Siz lambalarını arabanın kontrol etmeden gelmeyin. Direkt bırakıyorlar çünkü. Herhangi bir lambada patlak olduğu zaman direkt bırakıyorlar.
Lambalar diyorsun direkt bırakıyorlar diyorsun. Başka söylenecek bir şey var mı?
Bu kadar.
Şimdi işte biz de arabayı verdik.
Şimdi sonucu bekliyoruz. Şimdi çıkar 10 dakika kadar.
Sonucu bekliyoruz. Geçecek diye düşünüyorum ben şahsen.
Ben geçecek diye düşünüyorum. İnşallah.
Sonra çıkışta da bir arabayı inceleriz.
Aynen.
Arabayı göstermedik sadece.
Arabayı gösterebiliriz.
<laughs> Plakalar yok.
Sıkıntı yok. Zaten plakalar yok.
Buradan çıkınca nereye gideceğiz?
Buradan çıkınca notere gideceğiz. Plakalarımız yok arkadaşlar. Çekme belgeli aldık. Ondan dolayı gidip ilk önce arabanın menini kaldıracağız. Şu an trafikten men şekilde kullanıyorum arabayı. Gidip menini kaldıracağız. Ondan sonra plaka bastırmaya gideceğiz. Plakacılar odasına.
Ondan sonra iş tamam diyorsun.
Sonra arabayı istediğimiz gibi kullanabiliriz.
Çok iyi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi plakaları da çıkarttık. Muayeneden geçti araba sorunsuz bir şekilde. Notere gittik. Noterde kaç para masraf ettik hocam?
1200.
1200 lira ne masrafıdır hocam?
1200 aracı trafikten çekmiştik biz alırken. Aracı tekrar trafiğe sokmanın masrafı 1200 lira arkadaşlar.
Evet. Sıfır plaka çıkarttık, şöyle göstereyim.
600 de plakalar.
Plakalarda 600. Yani şunu soracağım. Çekme belgeli bir aracı sen ne kadara mal ettin?
Muayene dahil 4000 lira eğer araçta hiçbir sıkıntı yoksa.
Tamam, 4000 liraya hallettim diyorsun. Plakasıydı, şeyiydi. Onlarla beraber de 5, 5,5'u buldu sanırsam.
Aynen.
Çünkü plaka notere gittik. Noterde
İşte onlar hepsi dahil 4000 lira falan.
4000 lira diyorsun.
4000 lira hepsi dahil. Muayene ücreti, trafiğe sokma, plakalar hepsi dahil 4000 lira arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Bence pahalı.
Biz 4'e kapattık. Pahalı.
Pahalı. Ya arabada Allah'a şükür sorun yoktu. Tekte geçti. 14 tane hafif kusur var. Bizim dediklerimiz çıktı.
<laughs>
<laughs> Hepsi çıktı.
Hafif kusur arkadaşlar.
Şimdi de plakaları taktırmaya geldik.
Bir şey olmaz.
Arabayı da dışarıdan göstereceğim şimdi. Evet, araba bu şekilde. Araçta plakayı getirdik şimdi, plakacı abi plakaları ayarlayacak. Araba bu.